Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Kendi Düşen Ağlamaz'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Hudutsuz Sevda reytingleri de görüldüğü gibi, dizi kötü bir başlangıç yapmış. Dizi dün şiddet sahneleriyle gündeme gelmişti, tekrar reytingleri de çok iyi seviyede değil. Dizi özellikle Eşkıya ekibi falan diye gündeme gelmişti ama izleyiciden ilk bölümde karşılık bulamamış, bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Kendi Düşen Ağlamaz dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi geçen haftayı da düşüşlerle kapamıştı, bu hafta düşüş yaşasa da total grubunda yine 3 bandı üzerinde. Şu anda ortalama oranlarla ilerliyor, bakalım bu oranlarla diziyi daha ne kadar izleyeceğiz. Dilek Taşı dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi geçen hafta AB grubu haricinde zirvedeydi, bu hafta ise zirveyi kaybettiğini görüyoruz. Dizi açısından da büyük düşüşler yaşanmış, bu durumu maçlar etkilemiş olabilir. Yine de zirve takibini sürdüren diziden, bakalım önümüzdeki günlerde nasıl oranlar göreceğiz. Aldatmak dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre artışlar yaşamış. Dizi sezona ortalama bir açılış yapmıştı, geçen hafta ise total grubunda 4 bandını geçtiğini görmüştük. Bugün de artışlarla total grubunda zirveyi aldığını görüyoruz, dizi geçen sezon gibi maçlardan falan etkilenmiyor. MasterChef reytingleri görüldüğü gibi, program sadece total grubu haricinde zirvede yer alıyor. Program geçtiğimiz hafta Total ve ABC1 grubunda zirveyi kaybetmişti, bu hafta ise iki grupta zirveyi aldığını görüyoruz. Esaret dizisi reytingleri görüldüğü gibi, Total grubunda 1.41 reytingle 24. sırada yer alıyor. Diziyi bu hafta 1.50 bandında oranlarla görmüştük, maçların etkisiyle ufak bir düşüş yaşamış, bakalım diziden kapanış nasıl olacak? Kan Çiçekleri dizisi reytingleri görüldüğü gibi, haftayı total grubunda bir bandında açan dizi, dünkü gibi total grubunda 0.64 reytingle 49. sırada yer alıyor. Dizi haftaya bir bandında başlasa da, düşüşlerle devam etmişti, bakalım diziden kapanış nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.